Herkese selam. Gençler merhaba. Yeniden birlikteyiz. E, daha önce biliyorsunuz vektörlerle ilgili konu anlatımı yapmıştık. Şimdi onunla ilgili biraz soru çözümü yaparak konuyu pekiştirelim. Önce kendiniz çözüp daha sonradan çözümü izlerseniz daha çok faydası olacaktır. Açıklamalar kısmında zaten hem dolu P D F hem de boş P D F var. İsteyen arkadaşlarımız oradan çıktı alıp daha e, verimli bir ders yapabilirler. Şimdi hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi aynı düzlemde bulunan şekildeki K L M vektörleri için hangileri doğrudur? Şimdi biliyorsunuz vektörler bu şekilde oklarla gösterilen yönlü büyüklüklerdi. Bize demiş ki bakın L ile M'nin toplamı K'ya eşittir. Şimdi L ile M aynı yönlü oldukları için bunları ucuca ekleme metodunu kullanırsanız, yani buradaki M'yi alıp bunun ucuna getirdiğinizde bakın ne oldu? Burası M artık. L artı M üç birim oldu. O da zaten K da üç birim olduğu için eşit oldu. Yönleri de aynı olduğu için dolayısıyla buna doğru diyebiliriz. Peki K eksi L M'dir demiş. Şimdi ben burada L artı M'nin K olduğunu bulduysam, L ile M'nin toplamının eğer K olduğunu bulduysam tabii vektörel olarak K eksi L'yi nasıl bulurum? Bakın K eksi L'yi normal matematiksel olarak şuradaki L'yi karşı tarafa atarsanız burası ne oldu bakın K eksi L oldu. Burası da M. Tabii bunlar vektörel. Dikkat edin, hepsinin ucunda vektörler var. E şimdi K eksi L M vektörüne eşitse o zaman bu bilgi de doğrudur. Peki L'den M'yi çıkarttığımızda K bölü üç oluyor mu? Şimdi bunu nasıl bulalım? E, vektörlerde pardon. Vektörlerde çıkartma demek aslında çıkan vektörü yani M vektörü ters çevirip ucuna eklemek demektir. E burada çıkan vektörü bakın M eksi M oluyor. Demek ki M vektörünü ters çevirip L'nin ucuna eklemem gerekiyor. Peki M'nin tersi şu şekilde diyeyim, bakın aşağıya doğru bir birim. Getirdim bunu da bunun ucuna ekledim. Ucuna ekledim ve ne oldu bakın. Son e, elimde kalan vektör şu. Şuradan başlıyor ve buraya doğru bir vektör oldu. İşte bu toplam vektör. Yani ne vektörü? L eksi M vektörü. Peki bu L eksi M vektörü K'nın üçte biri midir? Evet, aynı yönlü üç birim uzunlukta. Bu da bir birim uzunlukta. üçte biri diyoruz buna. Dolayısıyla bu da doğrudur. Arzu edenler bunu şöyle de yapabilir. Bakın şöyle minik bir tablo yaparsanız X Y tablosu. Mesela L için yapıyorum. L'nin, bunları silelim. L'nin nedir? Koordinat düzlemi. Şurasını merkez gibi, orijin gibi düşünürseniz X'te sıfır, Y'de ise iki birimi var. Şöyle yazdık. Peki M nedir? Eksi M. Şimdi M normalde sıfıra bir. Yani X'i sıfır, Y'si bir. Fakat eksi M olunca sıfıra eksi bir oluyor. Peki bunları toplarsam ne olacak?
Burası sıfır. Burası da bir oluyor. sıfıra bir. Şimdi sıfıra bir. Peki K kaçtır? K. K'ya bakarsam o da sıfıra, bakın x'i sıfır, y'si üç, sıfıra üç. E sıfıra üçü üçe böldüğünüz zaman ne oluyor gençler? sıfıra bir oluyor. Bu da eşit anlamına geliyor. Evet, ikinci soru. K noktasal cismine üç tane kuvvet etki etmiş. Bu cismin dengede kalabilmesi için şekil ikideki kuvvetlerden hangisinin de uygulanması gerekir? Yani elimizde üç tane kuvvet var. Bir dördüncü kuvvet daha isteniyor bizden. Sonuç dengede kalsın. Şimdi dengede kalması için bizim bileşke vektörümüzün, yani net kuvvetimizin sıfır olması lazım. X'te ve Y'deki bütün bileşenlerin toplamı sıfır olmalı. Şimdi bu tarz soruları genelde böyle tablo yaparak, tabii böyle çok teferruatlı bir tabloya gerek yok. Direkt X, Y yazıp altına kuvvetleri yazabilirsiniz. Hani ben biraz daha güzel görünmesi adına böyle bir tablo yaptım. Şimdi e, kuvvetleri tek tek burada yerleştirelim. Mesela e, hemen bakalım şuradaki birinci vektör. F bir vektörümüz şu. Bakın F bir vektörü. Burasını orijin kabul ediyorduk, hatırlayın. E, burası X. Şurayı X gibi düşüneceğiz. Şurayı da Y gibi düşüneceğiz. Evet. O zaman F bir vektörü X yönünde eksi bir, Y yönünde eksi üç. Hemen dolduralım. Eksi bire eksi üç. F iki vektörü, F iki burada bakın şurası. X yönünde eksi bir, Y yönünde bir. Eksi bire bir. Onu da yazalım. Artı bir tabii bu. F üç de X yönünde artı iki, Y yönünde artı bir. X artı iki, Y de artı bir. Şimdi F dört vektörünü bilmiyoruz. Dolayısıyla buralar şu an için boş. Ne yapalım? Şimdi burayı biz toplayacağımız için gençler şurada bir toplama işlemimiz var. Dikkat edin. Yani burada pardon şunu vektörsüz olandan çizelim. Şöyle. Burada bir toplama işlemimiz var. Ve sonuç sıfır gelmeli. Şimdi şunların toplamı ne yapıyor? Eksi bir, eksi bir, eksi iki. Artı iki ile toplanınca zaten sıfır yapıyor. O zaman demek ki burada sıfır olmalı. Peki burası, buraya geldiğimizde eksi üç ve burası ikisi de artı iki yapıyor. Eksi üç ile topladığınız zaman da eksi bir yaptı. Bakın eksi bir. Sonucu sıfır gelmesi için buranın da artı bir olması gerekiyor. Yani benim uygulamam gereken e, dördüncü kuvvetim işte burada gördüğünüz gibi sıfıra sıfıra bir vektörü. O da nerede bakıyorum? X'i sıfır, Y'si bir olan bir numaralı vektör diyorum. Cevap bir. Evet, aynı düzlemde K noktasal cismini etki eden F bir artı F iki ile F bir kuvveti verilmiş. Bize F ikiyi soruyor gençler. Şimdi bunu iki yolla yapalım. Birincisi şu. Birinci, yani F bir ile F ikinin toplamından F biri çıkartırsam doğal olarak F iki kalacaktır elimde. Çünkü bu toplamlarıymış. O zaman F biri çıkartalım. Peki çıkartmak demek ne demekti?
Bunu yani çıkartacağım şey F bir. Bunu ters çevirip bunun ucuna eklemek demek. Peki bunun tersi nedir? Bu e, aşağı doğru olan iki birimlik vektörün tamamen yukarı doğru olan iki birim vektör. Şu an bu eksi F bir vektörüdür gençler. Dikkat edin. Bu F bir, bu eksi F bir. Tam olarak da bunun ucuna ekledik. Ucuca ekleme metodunu kullanıyorum. Şimdi bunları topladığınız zaman bakın zaten eksi F bir artı F bir birbirini götürünce geriye sadece F iki kalıyor. O da bunun bileşkesidir. Yani şu vektörle şu vektörün bileşkesi. Nedir o diye sorarsak başlangıç noktasını bitiş noktasıyla birleştiriyoruz. Bu da F iki vektörü olmuş oluyor. Yani F iki vektörü e, kesikli çizgilerle gösterilenlerden bir numaradır diyoruz. Peki bunu bir de tablo yöntemiyle yapalım. Hemen silelim burayı. Bir de tabloyla yapalım. Şimdi F bir vektörünün hemen koordinatlarını yazalım. X yönünde sıfır, Y yönünde ise eksi iki. F ikiyi arıyoruz. Gençler burası bilinmiyor. F bir artı F ikiyi ise biliyorum. Bakın burada F bir artı F iki bu. X yönünde eksi iki, Y yönünde de eksi iki. Eksi ikiye eksi iki. E peki ben bunları topladığımda bunu elde edecekmişim. Şöyle. O zaman demek ki burayı topladığımda eksi iki olabilmesi için bu eksi iki. Buranın eksi iki olabilmesi için o zaman buranın sıfır. Yani benim aradığım F iki kuvveti eksi ikiye sıfır. Eksi ikiye sıfır da zaten gençler şurası olmuş oluyor. Yani yine bir numaraya ulaşıyoruz. Evet. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki X noktasal cismine aynı düzlemdeki F bir, F iki, F üç kuvvetleri etki etmektedir. İşte bu kuvvetlerden F bir, F iki, bir de F bir artı iki F üç. Yani bunlar böyle laf kalabalığı gibi oluyor ama işte F bir burada, F iki burada ve F bir artı iki F üç e, kuvvetleri varmış. Bize de bunların hepsinin toplamını soruyor. Şimdi toplamı bunlardan hangisidir diye soruyor. Şimdi burada en güzel yöntem yine tablo yöntemi. Hemen elimizdeki vektörleri yazalım. Mesela burada F bir var. F bir kuvveti var. Nedir onun koordinatları? Artı ikiye artı ikiye artı bir. Hemen yerleştiriyorum. Artı ikiye artı bir. F ikiye bakalım şu. O da eksi bire eksi iki. Eksi bire eksi iki. Bir de F bir artı iki F üç var. Yani şundan bahsediyoruz. O da x'i sıfır, y'si bir. X sıfır, y de artı bir. Şimdi benim aradığım şey ise bu. Bakın F bir, F iki, F üç. Peki ben bunları nasıl bir işlem sonucu elde edeceğim şunu? Şimdi bunları hepsini toplarsam sıkıntı var. Neden sıkıntı var? Yani bu haliyle topladığımda F bir, iki F bir, iki F iki yapıyor. İşte F iki yapıyor ve iki F üç. Yani aradığım şey tam olarak değil. O zaman benim bir kere şu F birin e, dikkat edin, bir tanesinden kurtulmam lazım. Neden? Çünkü ben, ben sadece burada F bir istiyorum. Hatta bir de burada bakın iki F üç var. Şurada iki F üç var. Ben ise sadece F üçü istiyorum. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bakın. Diyorum ki şu F ikiyi iki ile genişletsem.
Şöyle iki ile genişletsem, hem bunu genişletsem hem de tabii bunun koordinatlarını aynı şekilde genişletsem ne olur burası? Bu artık şöyle siliyorum bunu. Artı pardon e, eksi iki oldu. Bu ne oldu? Eksi dört oldu. Şimdi bu haliyle toplasam ben bunları. Bu haliyle toplasam işte F bir, bakın şurada bir F bir var. Bir F bir de burada var. iki F bir. iki F bir. Sonra burada bakın iki F iki var. Hani bunu çarptığım için artık oradan bir tane iki F iki geldi. Ve bir de doğal olarak zaten burada bir iki F üçüm var. Yani ben bu şekilde bana sorulan şeyin aslında iki katını bulmuş oluyorum. Ee, o da yine beni çözüme götürür. Şimdi hemen buradakileri de toplayarak bunun cevabını bulalım. Ne gelmişti bu? Artı iki, eksi iki sıfırdan x'i sıfır. Artı bir, artı bir de burada artı iki, bir de burası var. Sonuç eksi iki. Bakın benim aradığım şey aslında bu değil. Ben bunun yarısını arıyorum. Dikkat edin. Tam yarısını arıyorum. O zaman sıfıra eksi ikinin yarısı ne yapar? sıfıra eksi bir yapacaktır. sıfıra eksi bir de bakın M vektörüdür. Cevap buradan M olur diyoruz. Tekrar şurayı bir hatırlatmak istiyorum. Yani direkt bunu elde edemiyoruz. E, bunun için ne yaptık? F ikiyi iki ile genişleterek hepsinin iki tane olduğunu görüp ulaştık. Başka nasıl yapılabilir? İşte iki tane F üçten bakın iki F üç artı F birden F biri çıkartarak F üçü bulabilirsiniz. Daha doğrusu iki F üçü bulursunuz. Sonra onu ikiye bölersiniz. Bu şekilde de yine F bir, F iki ve F üç elinizde olur. Oradan da yapabilirsiniz. Fakat tablo yöntemi bir tık daha rahattır diye düşünüyorum. Evet, yine bir ucuca ekleme yöntemi sorularından e, bunların hepsinin toplamını soruyor bize. Şimdi bu tarz sorularda önce şuna dikkat etmek lazım. Vektörler ucuca eklenmiş mi? Mesela A'nın ucuna B eklenmiş, onun da ucuna C eklenmiş, onun da ucuna D eklenmiş ve bütün vektörler aslında ucuca. Peki ucuca eklendikten sonra ben başladığım yere, bakın şuradan başladım. Başladığım yere geri geldiğim için, bakın geri geldim. Son nokta burası, başlangıçla aynı. O zaman bileşke sıfır oluyordu hatırlarsanız. Başladığınız noktaya geri geliyorsanız bileşke sıfır oluyordu. Yani buradaki net kuvvet, bileşke kuvvet sıfır. Evet, sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan noktasal K cismine şekildeki gibi etki eden aynı düzlemdeki bu beş kuvvetin bileşkesi sıfır. Dikkat, bileşke sıfır. Yani F bir, F iki, F üç, F dört ve F beşin toplamı vektörel olarak sıfır. Yani aslında şunların her birinin üzerinde vektör sembolü vardı. Bazen işte üşengeç olduğumuz için yazmıyoruz. Şöyle sıfır.
E, F beş vektörü kuvveti kaldırıldığında K cismi hangi yönde hareket eder? Şimdi F beşi kaldırıyoruz. Peki. Şimdi normalde her bir kuvvet, aslında bakın buradaki her bir kuvvet diğer dört kuvvetin dengeleyenidir. Ne demek bu? Yani F bir, F iki, F üç, F dördün toplamını tek başına dengeleyen F beş. Çünkü onun da toplamında sıfır oluyorsa bu dengeleyici kuvvet olmuş oluyor. Veya bunu değil de diyelim ki ben F iki, F üç, F dört, F beşi alıyorum. O zaman bunun dengeleyeni F bir olmuş oluyor. Yani siz burada istediğiniz gibi gruplayabilirsiniz. Şimdi burada F beşi kaldırırsanız aslında F beş ne yapıyordu? Bu dört kuvvetin toplamının yaptığını dengeliyordu. Dikkat edin. Dengeleyici kuvvet de bileşke kuvvetin ters yönü, zıttında. O zaman ben burada şunu anlayabilirim. Yani F bir, F iki, F üç ve F dördün toplamı, şunu silelim bu hariç. Bunların toplamı, vektör olarak toplamı aslında şudur. Şu yönde bir şeydir. Neden bu yöndedir? Hatta buna da eksi F beş diyebilirim. Dikkat edin. F bir, F iki, F üç, F dördün toplamı eksi F beş. Hatta onu buradan bile anlayabilirim. Bakın şu artı F beşi ben şimdi vektör olarak şöyle karşıya atayım matematiksel olarak. Bakın ne oldu? F bir, F iki, F üç ve F dördün toplamı eksi F beş olduğu vektörel toplam tabii bunlar. Dikkat edelim. O zaman bu dört kuvvetin toplamı eksi F beş ise, yani bunun tersi ise olay bu. Şimdi ben o zaman bunu tamamen ortadan kaldırdığımı düşünün şimdi. E bu dört kuvvetin etkisiyle nereye gidecektir? Buraya gidecektir. Yani çünkü bu dört tane sarı vektörün toplamı şu kırmızı vektörü yaptı. O yüzden hangi yönde hareket eder? F bir yönünde hareket eder diyeceğiz. Evet, aynı düzlemde bulunan iki kuvvetten F bir var. F bir artı üç F iki var elimizde. Ve bize de F bir artı F iki soruluyor. Şimdi yine burayı koordinat düzlemi gibi düşünelim. F biri yazalım. F birin koordinatları artı ikiye artı bir. Peki F bir artı üç F iki, yani şundan bahsediyoruz. Bununki de eksi bire, eksi bire artı bir. Tamam, biz de F bir artı F ikiyi arıyoruz. Şimdi burada e, F bir artı F ikiye ulaşmanın birkaç yolu var. Bunlardan mesela bir şekilde bunları matematiksel olarak birini yok edip diğerini bulabilirim. Mesela ben burada e, F birden kurtulmanın yolunu bulabilirim. Nasıl bulurum? Bunu eksiyle çarparsam, bakın şunu eksiyle çarptığım an e, bunları toplarsam eğer F birler gidecektir ve elimde üç F iki kalacaktır. üç F iki. Veya daha kısa bir yol tercih ediyorum. Az önce de uyguladık bunu. Diyorum ki ya şunu iki ile çarpsam. O zaman bu artı dört Bu da artı iki olur. Ve burası ne oldu? Bakın iki F iki oldu. Ee, özür diliyorum. iki F bir oldu. iki F bir. Sonra bunları toplasak. Şöyle toplasak. iki F bir artı bir F bir daha üç F bir. Zaten bir de burada üç F iki var. üç F iki var. O zaman topluyorum, burası ne oldu? dört ile eksi bir toplandı üç. Artı iki ile artı bir toplandı yine üç. E şimdi bakın ben aradığım şeyin üç katını buldum. Yani üç F bir artı üç F iki üçe üç geldi. Ben F bir artı F ikiyi arıyorum. Yani bunun üçte birini arıyorum. bire bir. Yani artı bire artı bir bir başka deyişle. O da hangisidir? Artı bire artı bir vektörü. Bakın burada. Şurası artı bir, şurası da artı bir oluyor. Evet, aynı düzlemde verilen bu üç kuvvet aralarındaki açı yüz yirmi derece hepsinde. Verilen kuvvetlerin bileşkesinin büyüklüğü kaç F'tir diye soruyoruz. Şimdi burada şöyle bir şey yapalım. Özel durum yüz yirmi derecede biliyorsunuz. İki kuvvet arasındaki açı, iki eşit kuvvet arasındaki açı daha doğrusu. yüz yirmi derece ise ikisinin bileşkesi kuvvetlerden herhangi birine eşitti. Yani ne demek istiyorum? Diyelim şöyle bir, burada bir vektörüm var. Şurada da bir tane vektörüm var ve aralarındaki açı yüz yirmi derece ise, eğer bu F ise, bu da F ise bunların bileşkesi yine F oluyordu, hatırlayın. Bu bilgiyi kullanalım. Bir de altmış derecelik bir olay vardı. Onu da hemen hatırlayalım. Burada kullanacağız çünkü. Şöyle bakın iki tane vektörüm var. Bunlar yine F, F. Aradaki açı altmış derece olduğu zaman buradaki bileşkede F kök üç oluyordu. Şimdi burada uygulamaya çalışalım. Buradaki iki F'i ben F ve F diye iki parçaya ayırıyorum. Yani bir tane F'im var. Sonra yine bir tane daha F'im var. Şöyle. Yani aslında buraya iki F değil de F ve F yapıyorum. Amacım şu. Şu F ile bu F'lerden herhangi birini yüz yirmi derece özel durumuyla bileşkesini bulmak. Şimdi bakın. Şu işaretlediğim vektörle şu işaretlediğim vektörün arasındaki açı yüz yirmi derece. Vektörler de eşit. Dolayısıyla bu ikisinin bileşkesi bunların tam ortasından bir F yapacaktır. Dikkat edin. Şimdi bunun üzerine çarpı atıyorum. Bunun üzerine de çarpı atıyorum ve bunların ikisinin yerine bir tane F yazıyorum. Çünkü yüz yirmi olunca F F olunca bileşke F'tir. Peki. Burası kaç derece oldu şimdi doğal olarak? altmış derece. ikiye böldüğümüz için. Yani şu doğrusal oldu. Şimdi dikkat edin. Doğrusal bu. Buradaki F ile buradaki üç F'i de bileşkeye alırsam tam doğrusal ve birbirlerine zıt oldukları için şu yönde iki F olacaktır. Yani bunun bir tanesi yine gidecek. Şu gitti. Bu da gitti. Ve burada ne kaldı bakın? iki F.
Şimdi elimizde ne kaldı? Bakın elimizde hala şurada bir tane şöyle bir vektörüm var. F. Burada da bir tane iki F vektörüm var. Bu iki F'i de kendi içinde yine parçalayacağım. Dikkat, iki F'i de F bir de F diye parçalıyorum şöyle. Hemen bu da artık yok. Ne var onun yerine? bir F var. Yine bir F var. Şimdi dikkat. Bu sefer şu vektörle, bakın şu vektörle şu vektörü bileşkeye alıyorum. Şununla şunu. Hatta onu da şöyle yuvarlak içine alalım. Şu ikisini, bakın şu ikisini bileşkeye alıyorum. Aralarındaki açı yüz yirmi derece. F'e F. Bu da F sonuçta. Bu da F yüz yirmi derece. O zaman ne oluyor? İkisinin bileşkesi tam orta yerden bir tane F oluyor. Ve buradaki F'ler artık yok. Dikkat. Açı yine altmış derece. Burası da altmış derece. Elimde kaldı iki tane vektör. Ne onlar? Bakalım. Tekrar üzerine çizeyim. Şu kaldı ve bir de bu kaldı. Gençler dikkat. İki tane vektörüm kaldı. F, F ve aradaki açı altmış derece. İşte F, F olunca aradaki açı da altmış derece olunca bileşkemiz ne oluyordu? F kök üç. O zaman bunların ikisinin şöyle ortasından bir tane F kök üçümüz var. O zaman artık şunlar da yok. Bunlar da yok. Bir tane kök üç kaldı. Şimdi takip etmesi biraz yorucu, zahmetli bir soru ama e, bu soruları yani genelde bu şekilde yapmamız gerekiyor. Parçalayarak, bir şekilde özel durumlara uydurarak e, soruları çözmemiz gerekiyor. Yoksa hepsini tek anda vektörleri, bileşenlerini ayırma metodu da var ama o daha e, sıkıcı. İşte o zaman sinüsler, kosinüsler falan devreye giriyor ki e, çok da tercih ettiğimiz bir olay değil o. E, bu şekilde yapmaya özen gösteriyoruz gençler. Umarım faydası olmuştur. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.